Yaşasın, ata biniyorum, ata biniyorum ama suratım gözükmüyor. Evet, o zaman ben de helikoptere binerim. Tamamdır, helikoptere bindim. Ah, helikopter uçmuyor ya. Helikopter uçmuyor. Dede yardım etsene ya. Helikopter uçmuyor ya. Helikopter uçmuyor. Çok sinirlendim ama. Vallahi da billahi de çok sinirlendim. Diş at. Diş. Yetti yani, yetti. Yetti, yetti, yetti. Nyan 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 nyan. Arkadaşlar üzgünüm, Mushroom Kingdom sapıttı. O yüzden size bir sapıtma projesi ayarladım. Alın bakalım size sapıtma projesi.